Milyonlarca memur, memur emeklisi, S G K ve Bağkur emeklisini ilgilendiren yılın üçüncü enflasyon verisi açıklandı. Mart ayında enflasyon aylık yüzde üç nokta on altı olarak gerçekleşti. Buna göre S G K ve Bağkur emeklileri Ocak ayı için yüzde altı virgül yetmiş, Şubat ayı için de yüzde dört nokta elli üç, Mart ayı için de yüzde üç nokta on altı enflasyon farkını şimdiden hak etmiş oldu. Böylece üçüncü aydan zam yüzde on beş nokta sıfır beş olarak belirlendi. Ancak bu zam Temmuz ayındaki maaşlara yansıyacağı için her ay açıklanan aylık enflasyonu oranında birikimli olarak hesaplanacak. Geriye kalan Nisan, Mayıs ve Haziran ayının enflasyon verisinin açıklanması bekleniyor. Memur maaşları ile memur emeklisinin aylıklarına iki bin yirmi dört'ün ilk altı ayında yüzde on beş, ikinci altı ayında yüzde on, iki bin yirmi beş'in ilk altı ayında yüzde altı, ikinci altı ayında yüzde beş zam yapılacak. Bu zam oranları enflasyonun altında kalırsa gerçekleşecek. Enflasyon zam oranlarından yüksek kalırsa memur ve memur emeklileri enflasyon farkını da zam olarak maaşlarında görecek. TÜİK Ocak, Şubat, Mart ve Nisan ayı enflasyon verilerini açıkladı. dört aylık enflasyon yüzde on sekiz virgül yetmiş iki olarak tespit edildi. Emekli ve memur zamları için Mayıs ve Haziran ayı enflasyonlarının açıklanması gerekiyor. Ancak Merkez Bankası'nın tahminlerine göre altı aylık enflasyonun yüzde yirmi beş gelmesi bekleniyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarını kapsayan mali ve sosyal hakların belirlendiği yedinci Toplu sözleşmeye göre, memur maaşları ile memur emeklisinin aylıklarına iki bin yirmi dört'ün ilk altı ayında yüzde on beş, ikinci altı ayında yüzde on zam yapılacak. iki bin yirmi dört'ün Ocak-Haziran dönemini kapsayan altı aylık enflasyonun yüzde onu geçmesi halinde geçen tutar da enflasyon farkı olarak memur ve memur emeklilerine ödenecek. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri ise ise TÜİK enflasyon verilerine göre şimdiden yüzde on sekiz yetmiş ikilik zammı hak etti. Merkez Bankası'nın yüzde yirmi beşlik enflasyon tahmini baz alınırsa, işçi, Bağkurlu ve tarım işçisi emeklileri Temmuz ayında aylıklarını yüzde yirmi beş zamlı olarak alacak. Temmuz ayında maaşlarda yeni bir düzenleme yapılmazsa memur emeklilerinin maaş zamları, işçi ve Bağkur emeklilerinin maaş zammından düşük kalacak. Hürriyet yazarı Noyan Doğan'ın tahminine göre, memur emeklilerinin maaş zamları da işçi ve Bağkur emeklilerinin maaş zamlarına eşitlenecek. Yani memur emeklileri de Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri gibi yüzde yirmi beş zam alacak. Bu da beş puanlık bir iyileştirme anlamına geliyor. Temmuz ayında yeni zamla birlikte işçi ve Bağkur, tarım emeklilerinin kök maaşları da değişecek. iki bin yirmi dört Ocak ayında en düşük emekli aylığı on bin T L'ye çıkartılmıştı. Eğer on bin lira olan en düşük emekli aylığı artırılmazsa, Temmuz ayındaki yüzde yirmi beşlik zam kök maaşa uygulanacak ve buna rağmen maaş on bin liranın altında kalırsa en düşük aylık olan on bin Türk lirası olarak ödenecek. Mayıs ve Haziran enflasyon oranlarının açıklanmasıyla emeklilerin zam oranının kesinleşecek. Mayıs ve Haziran'da enflasyonun her ay için yüzde üç gelmesi halinde yüzde yirmi beşlik fark oluşacak.
Şu anda emeklilerin hak etmiş olduğu zam oranı yüzde on sekiz virgül yetmiş iki. Sadece Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri enflasyon farkı alıyor. Memur emeklileri ise toplu sözleşme zammı artı enflasyon farkı alacak. Bu nedenle memur emeklisinin zammı Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisine göre yaklaşık beş puan daha düşük. Ancak hükümet önceki dönemde yaptığı gibi emekli zamlarını eşitleyebilir. Ve böylece aradaki beş puanlık fark bu kez memur emeklisi lehine kapatılabilir. Yeminli Mali Müşavir ve ekonomist Muhammed Bayram, burada ekstra bir refah payı artışı da olacaktır. Ben beş puanlık bir artışla birlikte hem memur emeklilerine hem de Sosyal Sigortalar Kurumu ile Bağkur emeklilerine bir artış yapılacağını düşünüyorum dedi. Memurlara ise ekstra bir refah payı artışı olacağını düşünmüyorum. Çünkü on dört yirmi sekiz Mayıs seçimleri öncesi verilen bir söz vardı, bu tutuldu. Seyyanen zam artı oransal artış yapıldı. En düşük memur maaşı önce yirmi iki bin Türk Lirası seviyelerine geldi, son zamlarla birlikte bu otuz üç bin Türk Lirası seviyesine yükseldi. Bu da özel sektörde ücret dengesizliği yarattı. on yıl özel sektörde çalışan bir kişinin maaşı ile yeni memuriyete adım atmış bir kişinin maaşı aynı oldu. Memurlara seyyanen zam yapılmayarak ben bunun dengeleneceğini düşünüyorum. Ocak iki bin yirmi dörtten bu yana en düşük emekli maaşı on bin Türk Lirası olarak uygulanıyor. En düşük emekli maaşında da bir düzenleme beklentisi var. Merkez Bankası Nisan ayı piyasa katılımcıları anketi yayımlanmıştı. Buna göre Mayıs ve Haziran ayı enflasyon beklentisi sırasıyla yüzde üç ve yüzde iki virgül elli dört oldu. Buradan yapılan hesaba göre Ocak-Haziran dönemi altı aylık enflasyon oranı yüzde yirmi beş virgül otuz dokuz olacak. altı aylık enflasyon beklentisi olan yüzde yirmi beş otuz dokuza göre hesap yapıldığında en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz Türk Lirası civarında belirlenecek. En düşük emekli maaşı için en güçlü ikinci senaryo ise bir yıllık enflasyon beklentisi hesabı oldu. Haziran sonrası yıllık enflasyonun yüzde otuz beş kırk bandına oturması bekleniyor. Buna göre hesap yapıldığında en düşük emekli maaşının on üç bin beş yüz on dört bin Türk Lirası civarında olabileceği hesaplandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan, asgari ücrete net bir zam olmadığını açıklarken, emeklilerin refah payı konusunda ise Temmuz ayını işaret etti. Bakan, yaptığı açıklamada, emeklilerimizi üzmeyecek bir meblağ olacak sözleriyle dikkatleri üzerine çekti. Bakan Işıkhan'ın ifadeleriyle, Temmuz ayında emeklilere verilecek refah payı zamıyla ilgili belirsizlikler netlik kazanmaya başladı. Sosyal Güvenlik Kurumu uzmanlarının ardı ardına yaptığı tahminler, emeklilere üç bin T L'lik bir refah payı ödemesinin gündemde olduğunu öne sürdü. Bu gelişmelerle birlikte, emekliler arasında Temmuz ayını merakla bekleyen bir heyecan ve umut atmosferi oluştu. Emekliler, yaşamlarını sürdürebilmek için bu zam beklentisiyle umut dolu bir sürece giriş yaparken, Bakan Işıkhan'ın olası zammın emeklileri üzmeyecek düzeyde olacağına dair verdiği söz, birçok kişiyi rahatlattı.
Emekli maaşlarının altı aylık enflasyon oranına göre belirlendiği biliniyor. Nisan ayı itibarıyla emeklilerin maaşlarına yapılan zam oranı yüzde on sekiz virgül yetmiş iki olarak açıklandı. Ancak piyasa katılımcılarının anketlerine dayanarak yapılan tahminlere göre, Temmuz ayında emekli maaşlarına yaklaşık olarak yüzde yirmi beş oranında bir zam yapılması bekleniyor. Emekli maaşlarına yapılacak zam oranlarıyla ilgili tartışmalar gündemi meşgul etmeye devam ediyor. Özellikle on bin liralık taban emekli maaşının artmasıyla ilgili beklentiler oldukça yüksek. Ocak ayında yapılan yasal düzenleme ile memur emeklisi ile Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri arasındaki maaş farkı kapatılmıştı. Bu düzenleme ile tüm emeklilere yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında bir zam yapılmıştı. En düşük emekli maaşı olan yedi bin beş yüz liradan bir Ocak itibarıyla on bin liraya çıkarılmıştı. Beklentiler dahilinde emekli maaşlarına yapılacak olan zammın kök maaşlara yüzde yirmi beşlik bir artış getireceği öngörülüyor. Bununla birlikte taban maaşlara refah payının eklenmesi ihtimali de gündemde. Ancak emekli zammına ek artış kararının Temmuz ayında netleşeceği belirtiliyor. Temmuz ayında emeklilere yönelik müjdelerin ardı arkası kesilmiyor. Özellikle emekli maaşlarına yapılacak olan ek zam ve refah payı konuları merakla bekleniyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın yapmış olduğu açıklamalarda bu konudaki beklentileri artırdı. Emekliler, Temmuz ayını sabırsızlıkla bekliyor. Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılacak olan zamların detayları merak ediliyor. Özellikle emekli maaşlarının belirlenmesinde kullanılan kriterler ve artış oranları emekliler tarafından yakından takip ediliyor. Bu kapsamda emekli maaşlarına yapılacak olan zamların ne zaman açıklanacağı ve hangi kriterlere göre belirleneceği büyük önem taşıyor. Emekli maaşlarına ek zam yapılması konusu gündemdeki en önemli konulardan biri olarak öne çıkıyor. Özellikle emekli maaşlarının belirlenmesinde kullanılan kriterlerdeki değişikliklerin emeklilere nasıl yansıyacağı merak konusu. Bu kapsamda Temmuz ayında emekli maaşlarına yapılacak olan ek zamların miktarı ve hangi emekli gruplarını etkileyeceği büyük bir önem taşıyor. Temmuz ayında yasal olarak emekli maaşlarına zam yapılacak. Ancak bu zammın büyük bir oranda olacağına dair bir beklenti bulunmuyor. Kamu harcamalarında tasarrufa gidilirken, ekonomi yönetimi sıkı bir politika izliyor ve asgari ücrete bile ara zam yapılmazken, emeklilerin yüksek oranlarda zam alması olası görülmüyor. Emeklilere enflasyon farkı oranında maaş zammı yapılacak. Yapılan hesaplamalara göre bu zammın yüzde yirmi beş oranında olması bekleniyor. Bu oranın yüzde yirmi beşi geçmesi beklenmiyor. Ekonomi yönetimi birçok zammı Temmuz sonrasına ertelediği için yüzde yirmi beşin üzerine çıkacak altı aylık enflasyon farkının oluşması mümkün görünmüyor. Son yıllarda emeklilere refah payı artışı ile küçük ek zamlar yapılıyordu. Ancak bu yıl bu ek zammın uygulanmayacağı belirtiliyor.
Bu çerçevede emeklilerin Temmuz zammı yüzde yirmi beş olacak. En düşük emekli maaşı için alınacak karar da büyük merak konusu. Mevcut bilgilere göre en düşük emekli maaşında yüksek bir artış olmayacak. Ekonomi yönetiminin kararına göre bu maaşa zam uygulanmayacak. Ancak emeklilerin tepkileri dikkate alınarak en düşük emekli maaşının zam oranında artırılacağı tahmin ediliyor. Bu çerçevede Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle en düşük emekli maaşının on iki bin beş yüz T L'ye yükseltileceği iddia ediliyor. Temmuz iki bin yirmi dörtte yapılacak emekli maaşı zamları, hem emeklilerin geçim koşullarını iyileştirmek hem de ekonomik dengeleri korumak açısından büyük önem taşıyor. Beklenen zam oranları, emeklilerin yaşam standartlarını ne kadar etkileyip etkilemeyeceği konusunda belirleyici olacak. Emekliler, geçim sıkıntılarını hafifletmek adına bu zamları dört gözle bekliyor.